İrfan Bey nereye gitti İhsan?
Safinur denen gudubet bu manyağı terk etmiş. O da o tipsizin dişlerini karıştırmaya gitti.
Pek bir hissi söyledin, içim acıdı İhsan. Hay Allah, üzüldüm şimdi. Belli ki yalnızlık artık İrfan Bey'in canına tak etmiş. Kim bilir ne zor şeydir yalnız olmak. Yanında konuşabileceğin, seni dinleyen birinin olmaması, öyle değil mi? İhsan.
Ne? Pardon Sevinç ya, ben seni dinlemiyordum, aklım başka yerdeydi. Ya bu İrfan'ın durumuna çok üzüldüm ben şimdi. Yani kapı komşum böyle acı çekerken bana bir şey yapmamak yakışmaz. İrfan'ı bu durumdan kurtarmak benim boynumun borcudur.
Nasıl?
Çok basit. Bir kadını unutmanın tek yolu başka bir kadındır Sevinç.
Hiç sanmam.
Sen kadınlar hakkında ne bilirsin ki? Aslında yapılacak şey çok basit. Ben onu erkek arayan genç kızların fink attığı gece kulüplerinden birini götüreceğim. Orada ilk gelen erkeğin boynuna atlamak için kapıda bekliyor kızlar. Anlaşıldı. Bunu yapacağız. Tamam. Sevincim sen bu gece beni bekleme. Çok geç kalabilirim.
Beklemem gerekmeyecek. Çünkü ben de seninle geleceğim.
Nedense bunu yapacağını adım gibi biliyordum. Güzel bakma.
Ah, Menekşe, bu akşam evde olmayacağım, haberin olsun. Şu bekar kızların koca aradığı gece kulüplerinden birine gideceğim.
Oh be, yeni birini bulmaya karar verdiniz nihayet. Aman gözünü seveyim Sevinç Hanım. İlk defasında kısa boylu ve bıyıklısını buldunuz. Bu defa uzun boylu ve yakışıklısı olsun.